Tektaş Allah'ın emriniz ama abi? Olmaz olmaz. Değil mi? bütçemiz ne? Ya limit dolu. Banka kredi açmaz. Tefeci Sadon'un kafasına dayanırım olmadı. Ya sabi ama feda olsun. Adam bu ya. işte böyle böyle düzelteceğiz bu ilişkinizi ama abi, hadi. Ee giyim kuşam da yerinde olacak tabii. Madem yengemin aklı rekalıya kamaşıyor, götür birkaç numune ilmek ilmek girelim kanına Nizam abi. Hediyenin başkenti, iç çamaşır abi. Ha? Elini korka kalıştırma. İşte. Üstüme çıksaydın Cengiz. Sokma Nizam, acelem var. Temiz <laughs> abi, emaneti düşürdün emaneti. Emanetin kaldı ya. Emanetin benle de Cengiz abi. Gizem abi, ara yengeyi iki saate bu iş tamam. Hadi. Hediyeler de çiçek oldu Ali abi. Ha, bak burada. Sen koltuğun altı mı sökük? Biraz. Ya öyle şey olur mu abi ya? Yengeyle buluşmaya gidiyorsun, kol altı sökük. Al şunu, giy. Sen ne yapacaksın? Beni boş versen, giy şunu. Neyin peşindesin lan? O bir şey değil ya. kafaya takma sen. Babaannem nazar değmesin diye takmış. Hey, oldu mu? evet. <laughs> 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 Aman abi bak gözünü sen. Beyaz ata tüp taktırmıyoruz. Ben böyle bazen sert yapacağım, bazen damar yapacağım. Bozma bizi tamam mı? Tamam. Hadi. Oğlum vallahi çok heyecanlıyım lan. Merak etmeyin, yengenin kalbinden duman çıkarttıracağız duman. Kalbine çok da şey yapmayın. Tamam yapmayız evet, sen. tamam. Abi. Hadi. Bir konuşsana. Deneme. Hakikaten çalışıyor. Hoş geldin Sapyan. Hoş bulduk. İyi gördüm seni. Ben de seni Sapyan. Ya, biraz kilo aldım. Pazartesi diyete gireceğim. Tam zamanı. Tam zamanı, zaman. Verinceden bize. Diyete gireceğim demek Sabiha. Sabilcan mı bari? <gülüyor> <gülüyor> Mallam bu tam yeşi başı gövel ördek ya. Sen benim dediklerimi tekrar ettin ama abi. Sen yokken soldu gökyüzü be Sabiha. Sen yokken soldu gökyüzü be Sabiha. Hiçbir şeyin anlamı yok sensiz. Hiçbir şeyin anlamı yok sensiz. Sensiz doğan güneşin ben. Sensiz doğan güneşin ben. Düş ya. Sensiz doğan güneşin ben. Evet Nizam. Düşmanıyım Sabiha. Ne oldu lan duyulmuyor. Düşmanıyım Sabiha. Sensiz doğan güneşin ben. Diş sabit. Sensiz doğan güneşin ben. sabit? Sensiz doğan güneşin ben tamamına koyayım Sabiha. Da var. da Ne zaman delirdin mi sen? Evet delirdim. Sensizlik delirtti beni. Evet delirdim. Sensizlik delirtti beni Sabiha. Sonra hediyelere geçtiği Nezam abi. Sana hediyeler aldım. Hem kuyumcudan hem çamaşırcıdan. Ya. Ya. Bir de zemini kaplatalım diyordun ya. Küçük bir numune de aldım. Beğenirsen zemini kaplatacağım. Sahi mi Nizam? Sahi ya. Çamaşırcıdan bana yün içlik mi aldın Nizam? Çeyrek mi aldın Nizam? Yok, vallahi tam taş almıştım Sabiha. Ne güzel. Zemini neyle kaplayacağız? Gazete. Gazeteden başka bir şey yok Nizam. Gazete mi sercen altıma Nizam? Suluk, bir de yemlik al. Ha? Adımı da Maviş koy. Olsun biz senin Nizam. Vallahi bir karışıklık olmuş. Sus! Sakın bir daha bana bir karışıklık olmuş deme. Düğün salonunda evleneceğiz dersin. Çay bahçesi çıkar. Bir karışıklık oldu Sabiha. Üstüme dost tutarsın, bir karışıklık oldu Sabiha. Yeter! Saçmalama Sabiha. Ben senin üzerine gül koklamam. Bak, telefonun bile kışla gibi. Abi yapma! Bir tane kız numarası yok. Ay! Ay senin Allah cezanı versin Nizam! Sabiha'm bir karışıklık oldu. Vallahi ben giymiyorum. Yeri gelen fare, kediden makas alırmış. Eskiden bana sade gıcıktılar. Şimdi ne ölüme nedirme diyorlar hocam. O kapı çoktan kapandı hocam. Bana yeni bir yol göster hocam. Belki de kaderi başka bir sebepten gücendirdik hocam. Hattı zaten de bela... ...başka başka yollarla da çökebilir insanın üstüne. Misal hocam. Misal, bela okumak. Bela okumak hiç iyi gelmez insana. Bela okuduğunda döner, dolaşır... ...yine seni bulur Sabahattin. Ne yapacağız hocam? Eğer ki birilerine bela okuduysan, ki okumuşsundur sen... Ben a okuduğum kişiyi bulacaksın. Seni bağışladım diyeceksin. Affetmeyi öğreneceksin Sabahattin. Ki ve hasımlık hiç iyi gelmez insana. Ağır bir yüktür insan kalbinde. Yükünü boşaltmayı bileceksin. Bela döner dolaşır seni bulur diyorsun ha hocam. Ya affetmeyi öğren diyor. Allah'ım. Evet. Affetmeyin. Affetmeyi. yani benim de hatalarım var abi. Yani sonuçta e, yemişin içinden fındık ayıklıyor diyor diye bir insana bu kadar bela okunmaz. Helalle hoş olsun abi. Eyvallah abi sağ ol. Bak bugün genel laf var oğlum. Tamam mı? Hepinizi affedeceğim. Patron çıldırdı abi. Bana anlatamadınız ne varsa anlatın. herkes affedeceğim bugün. Şey, Sebu abi. Abi bütün çakmaklarına ben acılıyordum. Ulan tahmin ediyordum ya. <laughs> Ama öyle böyle değil ha. Eve gitsem böyle kocaman Türk polisi yazarım, koskocaman. Acıladım hepsini onun için. Sevo aman çakmak diyor ya. Çakmaktan ne olacak ya? Acılıyormuş da bilmem neymiş de ya. Boş ver pozitif düşün. Çakmak köpeğiyle olsun lan Eyvallah senin. Sebo abi. Eyvallah. Eyvallah. Bir de abi. Hı, söyle. N nasıl söylenir bilemem. Söyleyemem de zaten. Lan dökmezsin. Sanki pandik artı da söyleyemiyor. <laughs> evet abi. Küçükken ilaçlama arabasının peşinden koşuyorduk ya. Ayşe'ne atacaktım, sana denk geldi. Bağışla beni abi. Hı. Oğlum ben üç saat abi. orada ağladım. Abi. Götümü kim Lep Lep abi, bunu. Kulağım, abi kulağım. Şimdi Beşir amca, sen babaannemi istemeye geldiğinde ben sana çok bela okudum ya. Ben seni bağışlıyorum. Sen de hakkını helal et yani. Hah, şöyle yola gel. Bak oğlum, bir atasözü vardır. Düğün yapacaksan yemekli, damat alacaksan... Emekli. Ne kadar güzel söylemiş ya. Hem vallahi Meryem'e de haksızlık ediyorsunuz ha. Of. Meryem halen daş gibi ha. Of of Beşir amca. Fındık gibi. Bak fındık fıstık karıştırma öyle. Met ediyorum sadece. Şimdilik. Ya tamam da düzgün konuş. Ne öyle fındık fıstık taş. Allah Allah. Tamam. Biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Nineni gene istemeye geliriz. Fakat o gün senin evde olmaman gerekiyor. Aykırı olur biliyor musun? Etik olmaz. Hani biz... Of, ninenle cilveleşebiliriz. Hani ben... Of... Parmaklarını filan emerim. Ulan seni affetinin de seni affedecek olanın da! Seni... Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam ulan tamam. Tamam, abi, tamam. Sapık mısın lan sen? Parmağını emme, tamam parmağını emme. Senin aklına bu var ya ben. Kapı gelin. Ulan bir parmak emmeye niye ya bu kadar sen... sinirlendi ya? Bağışlamak, bağışlanmaktan sakat. Yok, ben o düğünün gelini değilim hocam. Peki, ne yapacaksın? Hocam. ...bu bela başka bir şeyden çökmüş olmasın. Sen hiç adak adadın mı? Ee, adadım. Tuttun mu? Ee, a -a. Küçük baş, büyük baş söyle yığalım be abi. Ah be abi öyle bir şey değil ya. Babaannem ameliyathanede masada kalıyordu ya. Ha. O zaman dedim Allah'ım dedim eğer dedim babaannem iyileşirse dedim... ...herkesin borcunu tefeci sadodan sildireceğim dedim. Ha siktir Tövbe. Pardon hocam. Ne yapayım kavaklığın talebi çıkmadı o zaman. Ben de ameliyat için o götel el açtım. Pardon hocam göt dedim. Ay yine dedim. Tövbe tövbe. Bu adak yerine getirilecek. Eğer ki bu adağı yerine getirmezsen... ...zaten her velayı çağırmışsın demektir. Ama olmayacak duaya amin demişti suçam. Olmayacak dua yoktur. Oldurtacaksın. Bir de... ...sen de bazı noksanlar seziyorum Sabahattin. Misal ver hocam. Sus temsil. İyi bir insan iyiliği çıkarları için... Yapar. Yapmaz. Başkalarına gösteriş olsun. Gösteriş olsun diye mi yapar. Yapmaz. Korktuğu için de yapmaz. İyi bir insan iyiliği ne için yapar? İyi bir insan olduğu için yapar. Soruda gizliymiş. Sadece iyilik olsun diye. İşte o zaman kalpten yapar. İşte o zaman kabul olur. Bakıyorum da senin her işin zora giriyor. Acaba senin noksanın bu olmasın Sebahattin? Belki de hocam. Bir söz vardır. Ba benim belletirim. Hı. Göt benim elletirim. Günah benim işletirim olacaktı doğrusu. Lakin siz zinhar o kafirlerden olmayın. Ve haydi çocuklar fazla da durmayın. Çünkü senin yerine getirilecek bir neyin var? Adam var hocam. Adamın var. İyilik çıkar için yapılmaz diyorsun değil mi hocam? Atanı yerine getirdi. Aferin. Adan yen, adan yen, <laughs> adan yen, <yerine, gülüyor> yen. Ne kadar istiyorsunuz? Ne ne kadar abi? E Gül Cemal'ime sevdalanmadınız ya. Kapıma dayandığınıza göre paraya sıkıştınız. Ne kadar lazım? Abi yok, onun için gelmedik. Ha, ne için geldin? Bu ne be? Dükkanı sattım abi. Elde avuçta ne varsa toparladım getirdim sana. Lan oğlum siz kırk mısınız? Sizin bana borcunuz yok ki. Bizim için değil abi. Senden ricam sana kimin borcu varsa onları silme. Ha. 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 Düzden mi çekiyorsunuz lan mazotu? Bu kadar fazla karıştırmayın lan, yaramaz ha. <laughs> abi, üstüne ise bir ömür ben boşlanayım sana. <laughs> Sen iste geleyim beş vakit kenefini temizleyeyim abi. Sen iste yolunu asfalt olayım Sadu abi. Hadi be abi, at bir destek ya. Bak babanın bir lafı var. Ne diyor, teneşir de diyor, iç dış hepimizi yıkayacaklar diyor bak. Derin laf değil mi? Sonumuzda donumuzda pamuk be abi. Fani dünya. Bak şimdi dil altını almasan üç adım öteye gidemiyorsun be abi. Şu yapacağın cennetten tapu be abi. Ulan da var. Bu para borcun faizini karşılamaz. Ayaklarındaki çarağa bakmazlar. Hasan Dağını olduğuna giderler. Hadi kanka siktirin gidin lan. Abi bir dinle gözünü seveyim. Al bunları sana. Al bunları hadi. Kalsın. Borcu olanların borcundan düşersin. Lan yürü git şerefsiz. Ben şerefimin zekatını versem sen bile şerefli olursun merak etme. Lan oğlum basın girin. Hadi. Gel. Gel. Sebo! Tebedi sen o zaten yaralı parmağışer mi? Ya bırak izzet ya tamam. Lan oğlum ne oluyor? Adam bir şeyler yapıyor. Lan herif gidiyor. Ya menfaati olmasa ölmez bile o ya. Oğlum düştü Şu adam. Gel buraya, gel. Sadı abi. Sada abi. Sada abi kaldı kapıyı. Sada abi. Ayaklarım kaldı. Ayaklarım kaldı bizim. Bir şey yapma. Allah Allah. Sada abi. Hastanız kendine geldi. Görebilirsiniz. Buyurun bu taraftan. Geçmiş olsun abi. Bu Solya'nın bir süre tutum abi. Niye kurtardınız beni? Borçlar için mi? Yok be abi. Ee, Benden bir menfaatiniz de yok, ha? Bir abimiz iyilik yapmak için neden aranmaz demişti. Nasıl güzel laf değil mi? Çerçevelet astı var. Müfredat'ı koy, ders diye okut. Ben de neden aramıyorum artık? İyilik mi lazım? Yapıştır Sebo... ...borçlandım sana. Borç yok abi. Faiz de yok. Peşin peşin helal olsun. Azrail dürtükleyince insan tabiatı şaşarmış. Doğruymuşlar <laughs> Böyle <gülüyor> ağlamak falan. Sıkma canını abi. Hadi sen dinlen. Biz müsaade isteyelim. Sabah... Bir konuşsak ya seninle. Ne ya abi? Şu... Borç meselesini... Ulan araba için bir ton dümen yaptı panayırda. Ama helal olsun Sebo'ya. Tepeci olan borcun bir kalemde sildirdi. Sebo'ya bak be. Sebo'ya bak be. Helal olsun be. Helal olsun be. İzzem abi, senin de borcun var mıydı sadı? Oho, benim borcum buradan Mahmut Bey gişelere yol olurdu. Ama helal olsun Sebo'ya. Eyvallah. Kadriye, hanım koş. Ne oldu be? Nedim'in torunu var ya Sebo. Ee? Sebeci olan borcumuzu sürdürmüş. Şükürler olsun Rabbim. Ulan Sebo, yavşak mavşaksın ama güzel adamsın. Helal olsun ya. Tamamdır abicim. Ben Sebahattin'i e iletirim. İstanbul Tek TV'ye konuşan Eşraf'ın önde gelen isimlerinden Saadettin Aktepe... ...bütün alacaklarını Sebahattin Antin isimli yakınının hatrına hibe ettiğini açıkladı. Helal olsun lan Sebahattin. Sebahattin. Ödesene lan borcunu. Piç. Ödesene. Ödesene. Piç. Vay Sebo. Sana sana. Ne yaptın kardeşim? Yendireceğim. Adamsın adam. Bu. Daha ne bu? Unuttum ne haber? Büyük adamsın. Bir çiçek sarayım mı abime? Evet, sağ ol kardeşim. Ne bu? Sayın Tazi, gel iki mars bir düz aklını alayım. Sözüm olsun Teyze. Eyvallah. O kadar da kötü biri değilmişsin. Ne haber? İyi. Bizde her şey düzeldi gibi. Senden? Bilmem. Bir dene bakalım. Nasıl? Seç bir tane. Ha, o kırılır ya. benden seç. Süper. Ya bardakları devir de sağlamasını da yapalım. <laughs> Sende de bir şeyler düzelmiş sanki. Sanki.